Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ibadallah, usikum bi tekvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakani fehuve yehdîn. Sadakallahul azim. Muhterem cemaatimiz, okuduğum ve devamındaki ayet-i kerimelerde Hz. İbrahim Aleyhisselam Yüce Rabbimizi bizlere şöyle tanıtmaktadır. O beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. O beni yediren ve içirendir. Hastalandığımda bana şifa veren O'dur. Beni öldürecek ve sonra diriltecek yine O'dur. Bir hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Sizden kim huzuru yerinde bedeni sağlıklı ve günlük yiyeceği de yanında olarak güne başlarsa sanki dünyalar ona bağışlanmış gibidir. Değerli cemaatimiz, sağlığın ne kadar büyük ve değerli bir nimet olduğunu şu salgın sürecinde çok daha iyi anladık. Beterin beteri vardır düsturu ile şu halimize de şükretmek hepimizin vazifesidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizi şöyle uyarmaktadır. İki nimet vardır ki insanların çoğu onları değerlendirme hususunda aldanmıştır. Sağlık ve boş vakit. Kıymetli müminler, Allah'ın takdir etmiş olduğu her şeyde bizler için elbette ki imtihan ve dersler vardır. Ülke olarak bir kapanma süreci içerisinden bir daha geçmiş bulunuyoruz. Bu süreçte camilerimizi, cemaatimizi elbette ki çok özledik. Kavuşturan Rabbimize hamdolsun. Rabbim bir daha bu süreçleri bizlere yaşatmasın.
Tedbir kuldan, takdir Allah'tandır. Erdemli ve insaflı bir mümine yakışan kendi sağlığı kadar çevresinin sağlığını da korumaya gayret etmektir. Vaka sayılarının daha fazla artmaması Allah'ın izniyle bizden istenen tedbirlere uyduğumuz sürece bizim elimizdedir. Rabbim her türlü bulaşıcı hastalıklardan bizleri muhafaza eylesin. Hasta olanlara da acil şifalar ihsan eylesin. Vefat edenlere rahmet eylesin. Hutbemi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu tavsiyesiyle bitirmek istiyorum. Beş şey gelmeden önce beş şeyin değerini bilin. İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin, hastalık gelmeden önce sağlığın, fakirlik gelmeden önce zenginliğin, meşguliyet gelmeden önce boş vaktin ve ölüm gelmeden önce hayatın. Kâle aleyhissalatu vesselam: Ettâibu minez-zembi kemen lâ zembeleh, estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilen muhbiran ve âmira: İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve devletimizi her türlü tehlikeden muhafaza eyle. Bizleri bu dünyada ve ahiret aleminde bahtiyar eyle. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil gurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Okuduğum ayet-i kerimede şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı ve akrabayı gözetmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı yasak eder. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor buyurulmaktadır.